Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar size 2-3 gündür video atmıyorum. Gerçekten 1-2 hafta oldu. Gerçekten bunun için özür diliyorum. Okul olduğu için atamıyorum video. Çoğunlukla zaten okul arkadaşlarım <laughs> kanalımı keşfettiği için. <laughs> Şu an size gösterdiğim karakterler, mesela işte hesabımı falan göstereceğim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar eğer istek atmak isterseniz zaten burada yani dalga geçenler de zaten kendinin avucunu yalayabilir. Berat Timi 1905, yani okul arkadaşlarım da zaten takip ediyordu. Bugün yani çıkanlardan dün akşam oyuna girdiğimde ilk şu kutulardan var ya, şu yeşil işte o kutulardan Amber çıktı arkadaşlar. Efsane bir karakter. Bir de benim 42 tane karakterim var yani çok yok. Hatta şunu da alalım bir dakika. En son görev yapmıştım, onun şey kalmış. Evet arkadaşlar, Amber'ı aldım. Amber çıktı. Byron'u açıyordum. Byron'un kostümü de geldi işte diğer Star hediyesinde. Yani sonra bugün de efsanevi oldu. Trunk çıktı arkadaşlar. Yani böyle. Size çoğunlukla yani bir video çekimde falan bulunamadığım için özür dilerim. Zaten kulüp böyle ama en yakın zamanda bir kulüp açabiliriz. Açmaya da biliriz. Eğer kulüp açmamı ve sizi kulübe almamı bekliyorsanız ve istiyorsanız ben bu kulübü açarım. Size duyururum zaten toplulukta. Duyururum. Yani okul arkadaşlarım kanalımı artık öğrendiği için her şekilde beni tehdit ediyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse 5v5 Knockout'ta şey varmış. Görevim varmış. Amber'la gidelim. Onu bir yapalım. Bu videoda bütün görevleri tamamlamaya çalışacağım. Zaten yani tam görevleri tamamlayamasam da en azından bu video sizle sohbet etmek için olacak. Arkadaşlar yani nasılsınız? Ben iyiyim. Sınavlardan çıktım yani inşallah bir gün kaldı sadece. Sınavların bitmesine sadece bir gün kaldı. Hadi bakalım. Zaten cuma günü şey var. Bir şeyler var işte. Ben cuma günü gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü denemeye katılmayacağım. Çünkü deneme sınavı var. Yani. Arkadaki video ne diye sorarsanız <laughs> bunu ben şu an oynuyorum.
<laughs> Okul arkadaşlarım tarafından kanalım kesinlikle keşfedildi. Ya onlar da diyor ki işte Berat böyle şöyle şöyle böyle. Okulda kavga ettiğim arkadaşlarım bile kanalını şikayet ederim, şöyle böyle yaparım diye beni tehdit ediyor. Arkadaşlar yani şöyle, hiçbir şekilde kendinizi ezdirmeyin ve kendinizi koruyun hep. Yani eğer okulda birisi size zorbalık yapıyorsa ilk kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Sakınlıkla sakın şey yapmayın. Kavga yapmayın. Benim gibi vahşi olmayın. Vahşi değilim ben zaten. Sadece ben uyarıyorum herkese. Yani takılmayın arkadaşlar. Hayat çok kısa. İşte hiçbir şey olmuyor. Normal gidiyoruz. Bu arada Brawl Stars'ta da yani daha aktif olmaya başlayacağım. Eğer yani topluluk kısmından bir tane şey topluluk açarım. Şey işte hangi oyunları istediğinizi falan sorarım herhalde. Böyle şeyler sorarım arkadaşlar. Siz bana hangi videoları istediğinizi sorabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Ben o isteklere göre videoları çekeceğim. Çünkü siz istemezseniz ben videoları çekemem yani tam olarak. Yani sizin şey yaptığınız kalitede bir şey olmaz. Ben zaten herkesin isteğini yerine getireceğim. Yani kanalda en çok sevdiğiniz oyunlardan birisini şey yapalım. Bir yapalım, ah be öldüm. Ya kanalda en çok sevdiğiniz videoları yorumlara yazın. Ben o videoları çekeyim. Ama bu videolar şeyde de olmayabilir. Bu videolar gelmeyebilir, aksayabilir. Çünkü arkadaşlar okul, yani cumartesi pazar ne yapıyorsun diye soracaksanız, yani ben cumartesi pazar sadece dinleniyorum. Zaten okul çok zorlu olduğu için yani hepinize başarılar diliyorum. Bu sınavlardan hepimiz beraber geçeceğiz. Bu öğrencilik kısmında bayağı bir yani bilgim var benim. Bu dönemi hepimiz birlikte geçeceğiz. Sınavları atlatacağız. Umarım sınavdan 100 alırsınız. Çünkü ben sınavdan 100 alamadım. <laughs> 100 alamam arkadaşlar ama siz yapabilirsiniz. Umarım, umarım, umarım. Umarım yani büyük bir YouTuber olmaya amaçlıyorum. Sınıftaki arkadaşlarım biraz dalga geçse de. Yani umarım yani büyük bir YouTuber olabilirim. Yani hayalim sadece bu. Büyük bir YouTuber olmak. Yani ne kadar zor olabilir ki? Ya zordur ama yani imkansız değildir. Her şey zor ama imkansız değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her şey zordur ama imkansız değildir. Asla değildir. Bu adam da ne kadar inatçıymış ya. Tak fişi bitir işi oğlum. Ya ben kilimi çaldı ya. Neyse şimdi daha dolu. Yani Şöyle yani bu videoyu atmamın sebebi de hem sizi videosuz bırakmamak hem de yani bir konuşmak, dertleşmek yani. Ne yapıyorsunuz yani? Sohbet. Bu videonun başına zaten sohbet koyarım. Yani arkadaşlar şöyle ki okullar, sınavlar derken herkes yani şey oldu. Herkes bayağı bir zorlandığı için herkes zorlandı. Şöyle oldu, böyle oldu, zorlandı. Ama yani ben o kadar bir büyük YouTuber olmasam da yani dünyada çok popüler olmayan bir YouTuber olmasam da yani sizin sevdiğiniz YouTuber'ların yani yerini dolduramasam da yani yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani isterseniz beğenin. Ben burada size zorlamıyorum. Yani abone olun demiyorum. Diğer YouTuber'lar yani diyorlardır da onlar da kendi emeği için diyorlardır. Benim bu işten para kazanmak benim umurumda değil. Sadece ben sizlerle bu kanalı açmak ve yani gelecekte bu kanalda yani şey yapmak, etkinlikler yapmak ve bu kanalı büyütmek. Belki ileride şey yapabiliriz. Bir tane etkinlik yapabiliriz. Biraz daha ünlü olduğumda etkinlik yapabiliriz mesela. Etkinlik falan yapabiliriz. Etkinlik tarzı. Mesela Brawl Stars'ta beni ekleyin. Etkinlik yapalım. Yani kulüp, ortak bir kulüp açalım. Takipçilerimin olduğu, yani takipçim olduğunu düşünmüyorum ama yani siz beni ne kadar severseniz ben de sizi o kadar severim arkadaşlar. Ama yani şöyle bir şey var ki ben kulüp açarım, siz gelirsiniz, öyle yaparız. Çünkü daha başka bir şey olmaz. Olsa da zaten kötü olur. Yani şu anlık anlatabileceklerim ve konuşabileceklerim böyle. Zaten Brawl Stars'la ilgili zaten daha da aktif olmaya çalışacağım. Yani diğer oyunlardan da video gelir mi? Gelir. Tabii ki de gelir. Ama bunları biraz zaman vermeniz gerek. Çünkü zaman vermezseniz hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Karşındaki kişiye zaman vermen gerek. Yani eğer yani bir şey falan olursa. Bu arada Samet 200 çıktı. Ona aboneyim ama izlemiyorum. Sadece eskiden izliyordum. Yani çok olmadı ama. Mesela arkadaşlar işte böyle şeyler olabilir. Yani herkes zor bir dönemden geçiyor. Yani videoları yetiştirme konusunda diğer oyun videoları gelir mi? Gelir. Tamam. Onlara da yani büyük bir ilgi gösteririm. Yani zaten çok video atmamamın sebebi sıkıldığım için. Okul beni çok sıktığı için videolar da çok geç geliyor. O yüzden yani bunlara hor görebileceğinizi düşünüyorum. Yani kötü olmaz bence. Şey görün bunları. Bunları bu videoyu telafi olarak görün. Ya yani bu videoyu telafi olarak görün. Yarın cumartesi günü en geç Atmaya çalışacağım yani. En geç videoyu atmaya çalışacağım. Elimden ne geliyorsa bundan sonra yapacağım. Zaten sınavlar da bitmeye başladı. Yani yavaş yavaş YouTube'a geri dönüyorum. Yani zaten arkadaşlarım kanalımı ele geçirdi. Hadi bakalım. Efsanevi. Bismillah. Gözlerimi kapatacağım. Bastım. Ben Brawl Stars'ın adaletini yiyeceğim ya. Bu arada arkadaşlar siz hangi kapıyı seçtiniz? Şu teoriyi de yapayım. Siz hangi kapıyı seçtiniz? Yani normalde soruyorum. Ben şu kapıyı seçtim. Bir dakika, onu göstereceğim şimdi. Mango Candy zaten ödül olarak verildi. Ama ben şu kapıyı seçtim. Hangisini seçmiştim? Bir dakika. Bunu seçtim. Bunu seçtim yani çoğunlukla. Bunu seçtim yani. 900. Yani daha 80 milyon olmamış. Az olmuş. Bakalım. Ya arkadaşlar yani şöyle bir teori yapmam gerekirse bu zaten bu video sadece sizle sohbet anlamında olacak. Sohbet anlamında oldu ve zaten yani başka bir şey yapmayacaktım. Çünkü yani videoların geç gelmesi falan size bir bilgilendirme yapayım dedim. Çünkü en kısa zamanda Berat Efe Berat, yani ikinci adım Efe de siz bana Berat deyin. Berat dolayısıyla sınavlar bittikten sonra dolayısıyla o YouTube'a evine geri dönecek. Yeni gelmeyeceğiz. Geri geleceğiz dostlar. Ya işte şu videolar böyle şöyle şöyle böyle derken işte kötü oldu. Yani okul, sınav falan derken yani öyle oldu bir şeyler. Yani önemli olan yani sadece eğlenmek. Burada biz sadece eğleniyoruz. Hiçbir şekilde kötü bir şey yapmıyorum ben. Yani bu video biraz daha konuşma tadında oldu biliyorum ama yani sonuçta herkesin sınava çalışması gerek. Sonuçta yani benim gibi YouTuber'ları siz izlemezsiniz biliyorum ya. Biliyorum ama yani sizin sevdiğiniz YouTuber'ların yani yerini dolduramasam da, kötü bir YouTuber olsam da ben sizi çok seviyorum ve bu yolda beraber hareket edeceğimize ve bu yolda Bu yolda benimle olacağınıza eminim. Umarım yani birlikte büyük bir aile oluruz. Yani şu an eğer bu videoyu çekme amacım ileride de bu şeyleri, ileride de bu videolara bakmak ve beraber işte tepki yapmak. İşte o zaman küçüktüm şöyle böyle diye. Mesela işte şu anda videonun gelmemesi için yani stok video da yapabilirim. Çünkü stok video için stok video da yapabilirim. Çünkü cumartesi pazar çok yoruluyorum ve sizi videosuz bırakmak da istemiyorum. Büyük ihtimalle stok video gelir. Aynen, stok video gelir. Kesinlikle gelir stok video. Stok video kesinlikle gelir zaten. Stok video atmayı düşünüyorum çoğunlukla yani. Yani stok video neden atacağım? Çünkü cumartesi pazar neredeyse çok yoruluyorum sınavlardan, sınavlara çalışmaktan. Yani o yüzden yani stok video gelebilir, gelmeyebilir. Ya teoriler falan da yapabiliriz işte abi şunu çek, şunu çek falan diye. Aslında yani Türkiye'de tek böyle oyun çeken kanal ben değilim. Bayağı bir kişi var yani. Umarım büyük bir kanal olurum ve gelecekte bu videoları izlediğimde kendimle gurur duyarım ve ah be o zamanlar bu kadar aboneyiz. Şimdi 3 milyon falan derim yani. Kendimle gurur duyarım. Arkadaşlar gerçekten sizlerle gurur duyuyorum falan derim. Yani arkadaşlar bu video tamamen bir konuşma, sohbet tadında oldu. Yani size şunu diyebilirim sadece. Yani sadece şunu diyebilirim. Aslında şey yapabiliriz sadece. Yani şey birazcık yani şey yapabiliriz yani konuşamadım. <laughs> Konuş artık. <laughs> Bu video dediğim gibi tamamen sohbet tadında oldu. Artık Berat YouTube'a geri dönecek. Evimiz yeni gelmedik, geri geldik krallar. Ya sizi gerçekten çok seviyorum. Yani kanalıma abone olun, like atın. Ya bu daha çok böyle içerikler böyle gelsin ki ben de sizi mutlu etmiş olayım yani. Yani ben sizi mutlu edebiliyorsam ne mutlu bana. Zaten çoğunlukla bazen evde kalanlar için falan filan onları mutlu etmiyorum da yani şey ya.
Onları mutlu etmiyorum da yani başka birilerini mutlu ediyorum. Yani bilmiyorum sizi mutlu edebiliyor muyum ama çoğunlukla siz beni izlemiyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Zaten yani kim bana like atar abone olur ki? Şurada bir kız gelsin, aa yuppi yuppi yapsın. Ona gelen like 2000 iken sana gelen 5-10 yani emek verenin kimin videosu beğenmiş? Benim bile beğenmemiş ki. Beğenilmemiş ki. Yani bu video sohbet tadında oldu yani. Sonlara doğru saçmalamış olabilirim ama arkadaşlar gerçekten böyle. Siz mesela YouTube'da video çekmeye, üretmeye falan yani şey önem veriyorsanız video falan çekiyorsanız yani bunlar çok gerekli şeyler arkadaşlar. Yani zaten böyle bir şeyler olmak zorunda değil. Yani zaten siz de video öğretiyorsunuzdur. Ona karışmıyorum yani. Beni şey diyecekler. İşte sen kimsin de şöyle yapacaksın. Sen kimsin de bana bunu öğreteceksin. Ya kardeşim öğretmekle alakası yok da. Tamam hadi siz de video öğretiyorsunuz. Yani size gelen like da 5-10. Yani hiçbir farkı yok. Ya bir farkı olsa tamam diyeceğim. Okey diyeceğim. Bunu şey yapacağım. Göz önünde bulunduracağım da. Hiç abi ya yok ki. Yani yok yani herkesin like gelen 5-10, diğer şu komik Instagram yorumları falan filan o tarzda videolar şey falan oluyor zaten. Bayağı bir like alıyor ama bizim emek veren kimin videosu böyle beğenilmiş, like almış, abone almış ki arkadaşlar. Yani birazcık yani şey falan yapın ya. Birazcık insaflı olun ya. Yani insanların videolarını beğenin. Ben insanların videosunu beğeniyorum. Çünkü onları mutlu etmek istiyorum. Ben asla kötü birisi değilim. Asla kötü birisi değilim ve olmayacağım zaten. Zaten kötü birisi olmak, hayatta kötü olmak zaten hiçbir şeyi değiştirmez. Hayatta sadece kötü olursun ve bir şeyleri değiştiremezsin. Sadece kötü olursun ve kötüler de zaten diğer tarafta büyük ihtimalle yani şeyleri çekecek, cezalarını çekecek. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.